Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şaşkınlıklar içerisindeyim, oyun buldu. Tam 16 saattir oyun sıkıntılı ve bakımda. Aradan 16 saat geçti. En son dün gece 2'de ya da 1'de oynayabildim. Şu an saat akşam 20.03. Yani tam bayağı bir saat sonra <laughs> oyuna girebildim. Bak şeyi almayı da unuttum. Tarayıcı almayı da unuttum ya. Neyse, anlayacağınız bayağı bir saat sonra ilk defa oyuna girdim. Kanalda da bayağıdır Lee Sin videosu yok. Bir dedim bir Lee Sin videosu çekelim. Abi sezon bitecek. Şu interneti değiştireyim. Sezon bitecek. Yeni sezona geçeceğiz. Son 5 gün kalmış. Oyunda sıkıntılar çıkıyor. Bana dendi ki bir kere Challenger'a çıktıktan sonra kasmana gerek yok. Sal kanka dediler. Challenger ödülü alacaksın dediler. Son almış diyorlar ki hangi ligde bitiriyorsan onun ödülünü alacaksın. Ben Master'a kadar düş. Challenger'a çıkmıştım. Yani anlayacağınız Toto'ya geldik bir tık. Şimdi bir daha Challenger Rush atıyoruz. Hem de 6 günümüz var sınırlı. Nasıl olur nasıl yaparız bilmiyorum. Biraz zorlanırsam Doğu alacağım yanıma. Doğu girip kasacağım. Challenger ödülü alalım bu sezon. Bileydim hesabı Challenger'dan düşürmezdim ya. Bana kimse bunun hakkında bilgilendirme yapmadı. Neyse arkadaşlar, videonun başında bir like atarsanız sevinirim. Kanal geçen videoda ana sayfaya ve bildirim gelmiyor demiştim. Herkes yazmış ana sayfaya geliyor bildirimler düşüyor diye. Eyvallah adamsınız, teşekkürler. Kanal aktifleşmiş demek ki. Zaten izlenme sayısından belli oluyor. Yasuo videosu 11.000 izlemiş. Sonraki Yasuo videosu 7-8.000 izlenmiş. Son attığım videoda bayağı bir izlendi. İzlenme sayısından belli oluyor. Demek ki önerilenlere düşüyormuş. Teşekkür ediyorum adamsınız. Bu videoda şöyle temizinden 1000 like gelirse çok hoş olur. Onun şeyi var mı? Kınık. Canları falan var mı? Varmış. Çok belli ettim. Burada öleceğim şimdi her zamanki gibi. İzleyin. Kim ormancıları? Öldüm ben burada. O helal lan, ilk defa ölmedim. Alistar'ı falan kesiyoruz ha. Alistar'ı falan kesiyor la takım. Hayretler içerisinde şaşırıyorum şu an.
Lee Sin Avrupa'da ilk 15'teydim arkadaşlar. Oynamayalı düşmüşüz. 30 küsüre gelmişiz derken Katarina bir double alıyor. Katarina'nın kill alması bir tık sıkıntı kanka ona. Aa, canı çok azmış aslında. Manası falan da yok. Bizde şans yok ki. Totemli mi burası? Totemli. Baba. Orası da mı totemli? Orası da mı totemli ya? Hadi diyelim totemli değil. V geldi ormanını kesmeye. Katarina nereden çıkıyor? Kınık, bu nasıl bir şans? V geldi. Ultiyi atmadı herhalde. V sana atacak. Attım ya da. Öldün kanka ya. Çok öldük ya. Gel toparla şimdi buradan, hadi bakayım. Ya Darius'a gank atmayı denedim. İki kere atamadık ya. Fail ganklerde çok sıkıntıya giriyorum ya. Toplayacağız bir şekilde bakalım. Bura totemli değil. De ultim yok bu saatten sonra. Bunun sıçrası yoktur çünkü az önce öldü. Kili bilerek çaldım. Lazımdı, bir kere öldüm. Şunu da alalım. Katarina'yı nasıl keseceğiz? Malphite Katarina'nın counter'larını almışlar bu arada ya. Smite'ım yok. Malphite var. Biz başlamayalım. Mantıklı değil. Malphite çok sıkıntı ya. Darlıyor. <clears throat> Bir de adamlar her tarafı totemliyorlar. Çok iyi totemliyorlar. Şunu seni bir yakalarsam. Aha. Ultileri yedim. Kınıklar ne yapıyorsunuz oğlum aşağıda? Pentası var Katarina'nın, ağlamadı. Şu Orianna'yı görün kanka. Bizim takımı görün ya. Oğlum bu nasıl oyun? Bu nasıl oyun? Smite'ım yok.
Oğlum 15 saat sonra maç buluyor. AFK kalma. Kaybedeceksem de kaybedeyim ya. Vallahi oynayalım en azından. FF falan vermeyin. 16 saattir oyuna girememişim. Oyun yokluğu çekiyorum. FF vermeyin. Kaybedeceksek oynayıp kaybedelim ya. <clears throat> Oğlum telefonun sesi mikrofona yansıyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Mikrofonun sesini... Oha, mikrofonun sesini sona çekmişim. Pardon, şu an düzelttim. Azalttım mikrofonun sesini. Malphite burada. İnşallah burayı görmemişsindir kınık. Yok, görmedi burayı, güzel. Katarina var. Beni tekler. Wait kankalar, wait. Don't attack without me bro. Hey keke slow. English. 0-2 Darius'umuz var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alistar AFK mı kaldı? YBZZ'yi Mobile Legends'tan tanıyanlar vardır. Mobile Legends oynayanlar varsa. Global bir ekipteydi ama <laughs> Wild Rift'te ne zaman karşıma gelse trollüyor çocuk. Mobile Legends'da da support oynuyordu da global bir ekip çerçevesi falan vardı. Bayağı sağlam oynuyordu. Ne diyoruz biz bunlara? Burası Mobile Legends değil kardeşim deyip her karşımıza geldiklerinde yeniyoruz. Şaka şaka. Adam orta koridor oynuyor bu aralar. Alistar bilmiyordur diye tahmin ediyorum. Hakkına girmeyelim. Mobile Legends'da bayağı yan yana oynadık çocukla. Ayıp olmasın. Bu arada videoların altına çok yazıyor. Ah, kendini övmekten bıkmadım mı? Kendini övme. Kankim bir hata yapıyorum. Diyorum ki üf ya, bazen hata yaptığımda bok atmak değil de hani şey diyorum. Hani diyorum takım şöyle yapsaydı daha iyi olurdu. Takım böyle yapsa daha iyi. Adam onu kendimi övmek sanıyor. Ya da bir güzel hareket yapıyorum. 3'te 3 olur, 4'te 4 olur. Üf be ne oynadım diyorum. Adam diyor ki kendini niye övüyorsun? E kanka video çekiyorum. Hani güzel bir hareket yaptığımda üf demeyeyim mi? Hani her yaptığım harekete ay işte olur böyle şeyler falan deyip üstten bak bak o tür şeyleri sevmiyorum ben. Yani iyi oynuyorsan egon olacak bir tık. Hani egosuz insan bilmiyorum ya. Olması gereken bir şey bence.
Ben en azından küçük düşürmüyorum. Takım bana göre yanlış oynadı değil mi? Takım yanlış oynadı bana göre. Mesela şurada Ezreal'ı insect dedim. Baktım yanımda takım yok. Aşağıdaki minyonu iki kişi ittirmeye gitmişler. Bak o bir benim yaptığım hata, tamam mı? Niye hata? Birader ormancı oynuyorum, bak takımına. Arkanda kim var kim yok bir gör. Ezreal'a insect atmadan bir gör arkanı. Kim var orada kim yok. O hataydı. Diğer hata ne? Aşağıya niye iki kişi ittiriyorsunuz? Darius'la Miss Fortune. Bir kişi ittirse yeter. O da hata yani. İki taraf hatalı. Ama ben bu tarafta kendi açımdan baktığım için size videolarda şey yansıyor. Böyle ben mükemmel oyuncuymuşum da en iyisi benmişim de hiç hata yapmazmışım gibi mi yansıyor? Onu bilemiyorum ama öyle değil. Yani tabii kat kat iyi oynayanlar var bizden de. En iyisi değiliz. Olmaya çalışıyoruz diyelim. İnşallah oluruz. Ne yaptın lan? Manyak psikopat deli. Alistar AFK kaldı. Ama bu videoyu atacağım. Neden atacağım? Çünkü arkadaşlar oyun bulmuyor. Eşleşmeler sorunlu. Bu videoya siz böyle bir like, yorum falan atın. Hatta yorum atın, yorumlarda sohbet edek. Ne diyorsunuz? Böyle yapacağını biliyordum, o yüzden bekledim. Bunu da biliyordum. Yat aşağı. Bu videonun yorumlarında sohbet ediyoruz. Çek. Hadi bakayım. Çünkü arkadaşlar oyun bozuk, eşleşme bulmuyor. 6 saat eşleşme bekledim. Her 20 dakika beklediğinizde oyun error verip kendini kapatıyor eşleşmesini. O yüzden başka video çekme gibi bir lüksüm yok. Bu maçı da nasıl eşleştirdi onu da bilmiyorum. Nasıl eşleşme buldu hala şaşkınlıklar içerisindeyim. İyi 46 puan olduk. Şimdi üst atlığa çıkmam lazım. Eşleşme bulmuyor. Oradan challenger yapacağız. Kaç günümüz var? Son 6 günümüz var. Neyse oyun düzelsin. Tekrar videolar bol bol çekeriz. Yorumlara benden görmek istediğiniz hero'yu yazın. Ama benim oynadığım türden hero'lar olsun. Bakın oyun sorunlu burada da yazıyor. Uzun sıra sürelerine yol açan sorunlar diyor. Eşleşme bulmuyor. Yani öyleydi. Bu videoda böyle gırgır şamata sohbet muhabbet oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz kankimler. Hepinizi seviyorum. Adamsınız. Hoşçakalın.